Hepinize merhaba arkadaşlar. G T A beş Playlist'in yeni bölümündeyiz. Yanımızda ekip var ve benim sesim kısılmış. Çünkü canlı yayın yapıyorum Twitch'te. Sen de canlı yayınları kaçırmamak için Twitch Enes Batur'dan takip etmeyi unutma. YouTube'dan da iyi seyirler. Bu zor bir yarış galiba. Da bizim niye niye saydamız biz?
Bunun dediğine göre Dur şimdi.
Ha, saydam mıyız? Değil, değiliz, tamam.
Değil, değil.
Gerçekten araba o kadar kötü ki beyler.
Wow.
Galiba yarışın zorluğu arabadan dolayı.
Arkadaşlar lütfen sakin olun ya. Bu bu
Bizi derde sokacak.
Gerçekten çok zor bir araba.
pezevenk arabası değil mi? Pezevenk arabası.
Lan benim babamda var lan bundan.
<laughs> Nasıl ya? Bundan var mı sizde?
Şaka şaka.
Allah.
Yok kanka. Zengin miyiz biz?
Ee?
Selamünaleyküm. Oo, konvoy fena.
Dur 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 dur.
Bunu gerçekte yapsak var ya.
İte, itme sakın, sakın itme, sakın itme. Düşecek gibi hissediyorum ya. İtmesem bile düşecek gibiyim.
Ben düşeceğim.
Ben de düşeceğim. Ben düştüm hatta şu an.
Ben düşeceğim.
Ben kendi mentalimde düştüm.
Heh.
Vey.
Aa.
Dur. Oo.
<laughs> Ah be.
Yavaş gel abi.
Lan.
Allah.
Hiya! <laughs> Siz düştünüz mü? Aa, birinciyim.
Yukarıdayım. Nasıl bir...
Aa, çok dar, çok dar.
Dur dur, ne yapıyorsun?
Evet evet.
Bu ne?
<chuckles>
Görünmez yol mu bu?
<chuckles>
Ben
Görünmez yol.
Görünmez görünmez.
duramıyorum, cinsel şaka yapmadan duramıyorum.
Beyler burada bir boşluk var.
<chuckles>
Sakın basmayın, düşüyorsunuz.
<chuckles> Ben burada kaldım.
Ya bu ne ya? Bu yol yok artık.
Bu bir yol değil oğlum. Bu bir yol değil. Arabanın genişliği kadar.
Ne ya abi?
Gitmiyor ki. Vallahi gitmiyor. Sığmıyor ki araba buraya. Hah, oh, oturdum. Oh be. Yalnız profesyonel bir yarışçı olduğumu söylemiş miydim?
Hello.
Merhaba. Merhaba Koer.
Merhaba, merhaba.
Nasıl yetiştin lan bana bir anda?
Ben de profesyonel bir sürücüyüm derken yaptığım harekete bak.
Çok iyisin, çok iyisin. Ben de senin düştüğün yerde takıldım. Kim geliyor? Ge- gene geliyor. Sen hızlı sürüyorsun ha.
Baturay var ya, çok eğlenceli.
Biliyorum.
Allah dur.
Lan Baturay neredesin be?
Dur oğlum, itme dur.
Rabbim hep sev onları.
Allah razı olsun.
Ay bu ne lan? Bu ne oğlum? Çok iyi, çok iyi burası. Oo!
Ne yapıyoruz ki buradan?
Oy, burayı hızlı geçmemek lazım.
Wow, çok eğlenceli lan. Yanlıya yanlıya gidiyorum.
Ha.
Oo, çok iyiymiş. Çok iyiymiş.
Mert'in sürüşüne bak.
Çok iyi değil mi? Abi başka şarkı yapacaksın mı?
Bayağı iyi.
Yapayım. Ne yapalım?
Adam, adam.
Ç- Eray chat'i mi açtın?
<chuckles>
Şuradan. Oğlum bununla wallride bununla wallride yapılmaz ki ya.
Kanka Baturay açtı ya. Baturay açtı.
Oğlum.
Bu kim arkamdaki beni darlayan göt?
Şeye benzemiyor mu Harry Potter'ın filmindeki uçan arabaya?
Benim de.
Çok iyi yerde durdum. Gelin lan. Hadi gel gel.
Dur.
Adam.
Bencil. Bencil pislik seni.
Düşmen lazım adı. Geçemem ben de.
Allah.
Düşmeyeceğim.
Oo, gelemiyor ki, ben burada kaldım.
Sen ne, seni var ya oynatırsam olur.
Dur geliyorum.
Ben arabayın tekerlerini kaldırıp arabayı yürütüyorum yavaş yavaş. Hadi lan.
Selam dünya.
Oo, çok iyisin. Süpersin oğlum.
Ben kaldım şimdi de.
<laughs>
Bana vuracak var mı?
İşte bunu planlamıştım. Bunu planlamıştım. Plan çalıştı. Bir de şey yazmış, W'ye bas. Hadi canım. Bunda nasıl geçeceğiz? Galiba bunu...
Ya abi şimdi ben geçemiyorum.
Bu ne oğlum? Direkt düştüm. Nasıl geçeceğiz bunu? O zaman bunu yapmayı direkt öğrenmemiz lazım.
Ado nerede lan?
Tamam. Çözdüm. Çözdüm. Çok iyi.
Ben çok
Yok ya.
Ama araba gitmiyor. Hadi lan bas lan.
Bunun, ol- bunun olayı ne lan bunun?
Biz buradan da çıkacağız gibi ya.
Çok zor. Bak bak çekil bak çekil.
Oy demiştim oğlum, demiştim.
Adam gel gel.
Çö- çözdüm demiştim.
<laughs>
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Abi daha dur bir tane de.
Gelsenize lan. Korna.
Oo, ikisini mi yaptın?
Hadi hadi.
Kanka dursana ya ya ooo.
Hadi Arda Baduroğlu daha düz duramıyor ya. Ben gidiyorum. Bunlar ezik.
Ya sırayla sırayla
Ben
Bu arada.
sırayla.
başladığım yere geri döndüm.
Bunlar ezik. Lan ne oluyor?
Ben başladığım yere geri atladım.
Mert neredesin?
Başladığım yere atladım. Döndüm döndüm. İlk atladığım yere atladım.
Oğlum siz yapamazsınız bu arada.
Evet çok zor o.
Ben de yapamadım.
Mouse hareketini ben yapamıyorum.
Araba burada yetişmiyor arkadaşlar.
Beyler
Hadi. Oh çok iyi oturdum.
sonunda bile en son
Ağaç.
Ne oluyor? Ne oluyor?
checkpoint'in önünde ya.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Aa tamam tamam. Zaten yapmışız. Ne yapacağız demeye gerek bile yok. Baturay chat ne durumda? Ne konuşuyor? Esra da çok Esra da çok pozitif. Hepiniz yaparsınız yazmış.
Mert abi. Mert abi. Mert abi.
Hepiniz yaparsınız.
Teşekkürler Esra.
Hepiniz iyisiniz.
Aptalsın, aptalsın, aptalsın.
Hayır, burada bir savaş var. Vahşiyiz biz.
Mert abi üzerime atladı.
Çekilsek ancak.
Kanka ben şimdi quit atacağım.
Ya oğlum ya.
Hayır hayır yapacağız merak etme.
Yalnız siz bu haritayı geçemezsiniz çocuklar. Obo, ilerisi çok zor. İlerisi var ya.
Ya
Bencilsin bencil.
Gitmiyor ki, gitmiyor ki, arabanın gücü yetmiyor ki.
altından geliyor. <laughs> Nasıl girdim bak. Nasıl göreyim?
Bencilsin oğlum.
Biri biri şey yazmış. Baturay sonuncu olmalı. Baturay oyuna giremedi. O direkt sonuncu.
Ben çişim gelmişti. Ben bu map yokum.
Ananı.
Yapıyorum, yapıyorum.
<laughs>
Durdum dur.
Of, burası çok sıkıntı.
Bekle.
Burası çok sıkıntı.
Gidiyorum.
Ananı.
Dur, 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 dur.
Yavaşla lan yavaşla. Oo, abonelik hediye
Yapma kanka.
Adam
geliyor.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok kanka.
<laughs>
Orada galiba durmadan full hız yapacağız ya dönüp. Evet evet. Durmadan full hız yapman lazım. Yoksa olmuyor.
Az.
Şöyle tam kırsam. Aha.
Hı hı,
Neyse.
Aha.
evet orada sekiz galiba.
Aha. Aha.
Bu map'te bir şeylere daha çok yaklaşıyoruz.
Tokat. Tokat. Tokat.
Geçti.
Tokat. Yes. Chat sizin için birinci olacağım. İyi izle.
Ya.
Bunu dedikten sonra burada ölmemem lazımdı bence. beş yüz otuz üç abonemiz oldu.
İyi. Bu yaka bu yaka.
Eyvallah Enes.
Ben ne yapıyorum?
<laughs> Bu, bu
Ben ne
<chuckles>
yaka.
yapıyorum? Ne yapacağız burada?
Baturay.
Nasıl geçtin lan? Nereden aldınızı?
Valla bir oraya bir oraya gittim gittim hızı aldım çıktım en sonunda.
Tamam ben de yapacağım.
Umut'un bulacağı şeylerde hayır yok zaten.
<laughs>
Ya senin Baturay da Baturay ya.
Kık yaptım. Dur lan.
Ya kanka nasıl çıkıyorsun öyle?
Buradan nereye?
Ee, dümdüz gel, mor, mora doğru gel.
Mora uçuluyor mu buradan?
Kanka ikinci dalga yemin ederim daha kaygan.
Burada uçuluyor mu mora?
Uçuluyor uçuluyor.
Çık.
Uçtum.
Oha. Aha. Gidelim.
Kanka arada sallıyorum, random çıkıyorum, bakıyorum duruyor.
Çok gittim. Çok gittim. Lan oğlum bu araba o kadar hızlı değil.
Aha.
Nasıl o kadar gittim?
Az önce geçerken sikerim seni.
Allah'ım bu sonuncu değil mi? Checkpoint de yok burada. Düşersek sıçtık. Geri viteste araba daha güçlü yalnız bak.
Onu
Geri vitese bak. Onun düşüşü.
Burayı ne yapacağız lan?
Sakın düşme. Ağzına sıçayım.
Oha.
Araba durmuyor ki. Daha çok hız veriyor.
Baturay burayı nasıl yaptılar lan?
Yaparım, yaparım, yaparım.
Ben yaptım.
Ben de yaptım. Yetişti mi? Yetişti. Yes.
Bu ne kanka?
Allah, finish var ve düştüm.
Redux'un var amına koyayım.
Düştüm ve finish var.
Topla arabayı topla, topla arabayı topla.
Düştüm ve finish var.
Ben düşmeyeceğim.
<laughs>
Oğlum.
Düşmeyeceğim.
O da sen
Ya hayır ya.
Nasıl düştün? Yes.
yapmışsın bok gibi yerde öldün amına koyayım.
Woo!
<laughs>
Evet.
Ben demiştim birinci olacağım.
İleride bas basıyor. Kim gaza basıyor?
Niye yumuşak mıyım? Niye öyle dedin lan? R D M Rain. Aa!
Oo.
Beyler.
Beyler altmış milyon verdim kabul etmedi.
Aa! Adonix'i yoldan çıkardım.
Yukarı bakın. Yukarı bakın, yukarı, sola bakın, sola.
Baturay Bubbles, Bubbles'ın markete
Ulan dur dur.
Sus sus.
düşecekmiş alırsın.
Sus.
Beyler İç Getto'ya geldik.
Allah'ım direğe çarptım. Of ileriye bak, gene sıçtık. Bak bak haritaya bak. Lan git lan yanımdan.
İç Getto. Lan dur.
Aa.
Ya yine bir yarım saat bununla uğraşacağız. Amına koyayım ya.
<laughs> Dünyanın en zor
Ah, bir tane düz
Yapma,
haritalarını oynuyoruz
yarış yapsaydım.
yapma.
arkadaşlar. Dünyanın en zor haritaları.
Bay Arda Boduroğlu. İki mi bu ismi mi anlamadım ben.
<laughs> Niye düştün?
Bu iki mi ismi mi?
Biz nerede yarışıyoruz Allah aşkına? Bunun neresi ya? Aa, bak yola laf ettim kaldım geri zekalı gibi. Enes Batur kaza.
Hemen.
Nitro nasıl açılıyor?
Bence ben...
Yani bu arabayla kolay yapılır.
Oğlum haritaya bak.
Mert.
Haritaya bak.
Yapacaksın.
Geçtim pardon.
Bu arabayla kolay yapılır.
Yolu, yolu kaçırdım. Yolu kaçırdım.
Arkamdaki adam beni çok korkutuyor.
Arkadaşlar bir saniye telefonum çalıyor.
Arkadaşlar yol nereden başlıyor?
Ne yapacağım?
Ver yapmasana oğlum.
Oğlum harita nereden başlıyor?
Lan yürü yürü.
Burada burada salak. Gel. <laughs>
Sen sır lan salak.
Oh shit, not good.
<laughs>
Hadi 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 bekleme yapma hadi.
Kanka, kanka dur.
Ee.
Oğlum bıraksana.
<laughs> Oğlum çıksana şuradan.
<laughs> Kaldım, kaldım. Bir bırakırsam vallahi izin verirseniz geçeceğim.
Ya ben düştüm ya.
Ananı senin lan <laughs>
Ya senin anan ya. Niye sürekli bir anan anan anan.
Senin anan.
Kanka seni görmedim. Ben onu sana demedim.
<laughs>
Odin'e dedim.
Senin anan ya.
O...
Diğeri geçemiyorum gene.
Ona
Oy çok iyi yarış lan. Yarış çok iyi yalnız.
ben yirmi dokuzdaymışım.
Bu arada burada, buraları tek başına yapılmaz ya, sıkıcıymış.
Beyler üste yetmiyor. Üste hızım yetmiyor.
Ben yaptım.
Yetti benim.
Abi shift'e bas.
Geliyorum kardeşim.
Yukarı çıkarken.
Arda Boduroğlu.
Vay be, ilk defa işe yaradı taktiği.
Teker boşa düşüyordu az kalsın, çok korktum.
İşte bas oğlum.
Ama düştüm.
Devam.
Vallahi bir sıkıntı var burada.
Bir tane daha aynısından var. Oraya geçemiyoruz.
Ne güzel işte daha ne yapacağız?
Ar- arabanın ucu çarpıyor, oraya
Kafayı yiyeceğim.
Gel arkamdan koy bana.
geçilmiyor. Koyuyorum.
<laughs> Şey yani arabayı
Ne anlatıyorsunuz ya?
Oldu mu?
ittirmek için eyvallah.
Abi bak oyun oynuyoruz.
Tamam. Oğlum yok oyun oynuyoruz aynen öyle.
Kim kime koyuyor?
Allah kahretsin.
Kim kime koyuyor?
Ado şimdi ben sana koyacağım bir tur. Sen dene bir de.
Nasıl? Nasıl yapacağım?
Ben düştüm.
Şimdi hoşunuza
Geç.
Tamam.
gidecek bak.
Ananı sikeyim.
Geç oraya.
Lan bana kim koyacak?
Tamam yaptım.
Ben koyarım dur.
Kanka dur heyecanlandım bir dakika.
Abi koyma sırası bende. Koyma sırası
Mami de izliyor.
Sıkıntı yok çocuklar.
bende.
Mami de izliyor ya.
Sıkıntı yok çocuklar.
Mami de izliyor ya.
Bendesiniz. Hup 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 hup
Tam gecede.
Kanka
Ya Ado.
hup hup yaptım.
çok çok heyecanlandım bir dakika.
Oğlum burası nasıl tek kişiyle yapılıyor ki harbiden?
Ananı sikeyim yeter.
Aa checkpoint checkpoint sonunda.
Dur bakayım.
Oh be. Oh be.
Aa.
Vur vur vur. Koy bana.
Tamam koyacağım dur.
Bahtimar İzmir Baskız Falas.
Klip alsanıza burayı. Allah.
<laughs> Ba- bana koyman hiçbir şey yaramaz.
<laughs> Dur. Bir daha koyacağım.
Neredesiniz lan? Kaçıncı checkpoint'tesiniz arkadaşlar?
Beyler.
Kaçıncı checkpoint'tesiniz?
Ya gelmeye çalış.
Lan kaçıncı checkpoint'tesin?
otuz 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 bir otuz bir
Kaçında kaçında?
Nerede yazıyor oğlum o?
otuz bir Z'ye bas.
Ağzına sıçayım, sinirlendirdin beni, uçamadım ya.
Ah be. Pardon Ado.
<laughs> Kanka bana...
Kanka burası tek kişi yapılmalı ya.
Başladığım yere bak, başladığım yere bak ya.
Beyler geldim.
Oğlum bir şey diyeceğim. Arabayla alakalı bir
Kanka sen bir daha koymayı denesene.
Bekle bekle koyacağım ben.
arabayla alakalı bir sıkıntı var bu arada cidden.
Arabanın arada vitesi takılıyor ananı.
Bak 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 bak. Hadi bir
Ben
Geldim bak şimdi böyle
daha koysun.
anladım.
koyacaksın. Gördün mü benim
Gerçekten
Adamsın lan.
koyuş?
ben yoruldum arkadaşlar. dört saattir G T A oynuyoruz o yüzden.
Vallahi çok iyi koydun da.
O yüzden. O yüzden.
Kanka ileride bir tane daha aynısı var.
Koy. Koy.
İleride bir tane daha aynısı var beyler.
Aa, yok kanka bu arada bu map bug'lı ya.
Ekrana tükürdüm onu.
Oh.
Ciddili bug'lı bu arada.
Amına koyayım yardımlaşarak bile geçemiyoruz amına koyayım.
Yardımlaşarak geçtik ya biz. Sağ olun beyler.
Kanka ciddili bug var map'te.
Dostlarım bana iyi koydu.
Ana. <laughs>
Yes.
Ben geçtim.
Neyi yapamadınız acaba?
Ben birinciyim. Manifestçi kızlara selam olsun.
Aga şöyle bir sıkıntı var. Koyuyorum.
Düşme ne olur düşme. Ağzına sıçayım ya.
Ama burası zormuş.
Olarak.
Ben bağışları nerede okuyorum?
Ya Steam Labs'e girmen lazım da sen onu girmedin daha işte.
Streamlabs'te varım ben ya.
Ha ananı sikeyim ya.
Neyse.
Varsan orada yazıyor.
Bir dahaki yayında bakarım.
<laughs> Dur ya.
Tamam hadi bakalım.
Eray bak sen Streamlabs'e gir kardeş.
Büyük kardeş.
Onları da Eray okusun.
Bu nasıl bir yol ya?
Abi buradan nereye? Hii, Flip atacakmışız.
Ay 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 yaptım. Yes.
Ya yine mi Filip var?
Ya yine geldi dolaştık. Aa yaptım lan kolay.
Ya çekil de geçeyim ben. Sen burada beklersen biz nasıl geçeceğiz Adonis?
Ananı.
Tamam geçilmiyor. Burası böyle <laughs> iki kişi.
Geçilir geçilir.
Bir...
Ben biliyorum buranın nasıl olduğunu.
Elim terledi amına.
Geçilmiyor. Sen vur götten.
Ben vallahi geçeceğim.
Sen vur bana.
Sen çekil, ben geçeceğim oradan.
Tamam sen vur beni götten geçir ben çıkacağım yemin ederim.
Beyler Baturay abisine verdi, ben geçtim.
Allah razı olsun.
Ay.
Sen de beni geçir.
Büyük.
Beni kim geçirecek?
<laughs>
Tamam Enes, e, Baturay'ı geçireyim sonra senin evine geleceğim, seni de bitireceğim.
Sen sonraki... Kanka sen işte senden sonrakini bekleyeceksin şimdi.
Tamam ben ben nasıl geçeceğim oğlum?
<laughs> Sen şimdi bekleyeceksin.
Nasıl <laughs> bekleyeceksin ya? Öyle bir şey mi var?
Geçtik adı kaldı.
Ya Arda bebeğim nereyi yapamıyorsun söyler. Aha geçtim. Geri zekalı ya.
Rampada kısmı.
Beni uğraştığı şeye bak ya.
<laughs>
Yaptım lan.
Yaptı oğlum adam.
Oo, pardon götüme girdi laf.
Helal olsun. Helal. <laughs> Wallride'ı yapayım mı?
Oh, olmasaydı var ya kafa atardım ekrana.
Bu wallride çok zor.
Abi biz iki map oynadık.
Ekrana kafa atardım olmasaydı.
O flipler var ya.
Buraya atlaman gerekiyor ama oradan sonrası da zor.
Artık alıştım o iki map'ten sonra.
Abi şu wallride'ı bak yapımcılara sesleniyorum. Koymayın.
Sizin ben amınıza koyayım.
Yapamıyoruz.
Ne kanka bakayım bir abi bir yap bakayım.
Yapamıyoruz. Evet.
Geçtin mi?
Yapamıyoruz ya. Ben kolay map oynamak istiyorum
Evet.
Neredesiniz?
abi.
Kaçıncı şeydesiniz, checkpoint'tesiniz?
Aha, sikeceğim.
Kaçıncı checkpoint?
Hatta kanka bak diyeceklerimi uygula.
Senden iki tane sonra.
Kalkmıyor beyler.
Bak oradayım.
Yük- yeşil çizgiden git yük- üstteki.
Beni bıraktınız şerefsizler.
Ney?
Beni bıraktınız, geri döndüm.
Sonra son saniye böyle son saniye at kendini yeşil çizgi.
Ona atabiliyorum. Ona atıyorum ama devamını getiremiyorum.
Bu olayı ne bunun? Ne yapıyoruz burada?
Kanka ileriden flip atıyoruz.
Flip atacağız flip.
Ha, orada flip atacağız o küçük ince yerde.
Ama manuel flip.
Evet.
Nasıl?
Ben o zaman bekle bekle.
Of of. Ben daha var
Nasıl manuel ne demek ya?
Olur lan olur.
ya bir yemin ederim altı ay G T A oynamam ya.
Ada olur lan. Olur lan olur. Aha biri yapıyor gibi.
Atarız kanka, atarız.
Yapışmıyor ya araba.
Oğlum biz bunları çok yaptık eskiden.
Ha, yaparım bunu.
Hızlı gitmene gerek yok bak.
Ama çok üzülüyorum şu an ya.
Ben de gideceğim sıkıldım.
Ha geldim. Ne yapıyoruz şimdi?
Yavaş abi beni gördün yavaş. Uçtun mu?
Ha?
Aldın aldın.
Bu ya, bu kadar ya. Ben neye uğraşıyorum bu kadar ya?
Böyle aşağıdan wallride yap.
Helal olsun.
Aşağıdan wallride yap.
Burada ne yapıyoruz? Git lan buradan. Git lan.
Buraya yanlış yol, yanlış yol. Bittin oğlum sen.
Gel lan, gel lan.
Gelin yola çıkın sonra.
Bana ne yapacağımı söyleme.
Nereye gidiyoruz buradan? Buradan nereye gidiyoruz?
Ee, wallride yapıp tekrar yola çıkacaksın.
Buradan boruya mı atladın?
Buraya mı atlayacağım sence Baturay?
Buradan boruya nasıl atladın?
Hayır. Hayır. Bir tane daha balon var ya. İkinci balondan da wallride'ını yap.
Bak şu.
Sonra tekrar platforma çık. Sonra oradan borunun üstüne atla.
Ne anlatıyorsun? Ben hiçbir şey
Yok.
Ya sikeceğim ulan böyle oyunu be.
anlamadım ya.
Sabahtan beri düşündürüyorum ya.
Deniyorum.
Oh be. Şimdi ne yapıyoruz?
Allah'a emanet kanka.
Hadi hızlı yeter lan. Yettin lan. Yettin lan.
Aha. Aldım!
Yettin ya.
Bir checkpoint daha aldım. Eğlenceli bir oyun bu.
Sayın seyirciler, ağlamak istiyorum. Hayatımın en kötü haritası sen olabilirsin ya.
Çok...
Ah çıldıracağım. Oh my god.
Ben hep yanlış hesaplıyorum bu checkpoint'i Koyer.
Yok vermem.
Çok iyi gidiyorum.
Ah.
Çok iyi gidiyorum.
Kalbim sıkışıyor.
Koyer ben buraya girdikten sonrasını yapamıyorum.
Tamam. Bu ne oğlum? Bu ne? Nasıl yapıyoruz Mami burayı?
Wow. Ee, yavaş yavaş kanka Allah'ın izniyle. O ilk rampada dö- döndürüyor ya seni. En sonunda
Evet.
Allah bana izin vermiyor beyler.
durman. Durman <laughs> gerekiyor en sonunda.
Dururuz.
Yavaşla yani sona doğru. Düşersin yoksa.
Tamam, tamam, tamam.
Sonra o ince yerden yürümeye devam ediyorsun. Sonrası Allah'a emanet.
Sen bitirdin mi yarışı?
Yok daha var ya.
Oy. Yaptım. Ben de yaptım.
Yerim ya.
Bu muydu Mami bitirdiğin?
<laughs>
Bunu, bunu mu zorlandın?
Allah kayıyoruz. Vallahi kayıyoruz. Bitti sonunda. Şükürler olsun ya Rabbim. Amin amin.
Ver.
yedi yüz yetmiş yedi ya.
Ver giremedim.
Oh be.
Abi şaka mı? Siz ikiniz bitirdiniz, ben kaldım.
Oh be.
Eski ya işte.
Oo, Cem bölük başı
Aa!
Eski
boost aldı.
Ne oluyor?
çekeceğiz.
Ne oluyor?
Ama bozmaz. İkinci birini uçurdum.
Oğlum arabama ne oldu? Arabama ne oldu?
Birini götten vurdum. Ha, Enes'e mi vurdum?
Aa, arabam ikiye bölündü.
<laughs> Pardon kanka. Ben yaptım.
Geliyorum, geliyorum. Düşmedim de o <laughs> arabaya bir arabama bir şeyler oldu benim.
Dur dur.
Benim araba da parçalandı.
Tamam buradayım. Hala buradayım. Masadayız.
Sen ne yaptın beni daha demin?
Sana söz.
Geliyorum. Oy çok iyi durmuyor mu böyle?
Hallediyoruz. Bunun boost'um var ya.
Kafamı vuruyorum da kafa sekiyor.
Hmm.
Beyler yapma bence.
Yapayım mı öyle bir şey abi? <laughs>
<laughs> Bence yap.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bu ne? Bu boost vermiyor. Arabayla gelen kaldı mı ki ya?
Ne oldu? Aha uçak oldum, uçak oldum.
Ben var. Ben kaldım.
Buradasın ya.
Ateş edebiliyor muyuz peki?
Yukarıya geldik.
Ateş edemiyor muyuz? Oy, jetle hız alıyoruz bir de.
Oğlum. Alamadı lan bu.
Aa, ben <laughs> sen.
Mal checkpoint'i.
Kim o?
Merderen mal.
Ya ne olacak? Ne olacak? Kaldım öyle.
<laughs> Ters kaldı öyle.
<laughs>
Kardeşim geliyorum, geliyorum.
Sen bir daha geleceksin oğlum.
Doğru mu? Cidden benim kaldı.
Ciddi evet. Kalır, kalırsın öyle birisi düzeltmezse.
Kaç tane araba değişecek burada böyle?
Oo bu sıkıntı ya. Sen bunu...
Yalnız araba çok iyiymiş ha. Kendim Need for Speed'de sandım bir an.
Ya burundan çakıldı arabamdaki.
Wow!
Aha.
Gel gel devam gel. Düşmeye devam gel.
Tam uçaklar aşağıdan
Aa.
Gel gel.
gelirken giden arabaları düşürsünler.
Benim araba patladı ya.
Aa mal patladı. F bir ile çok F bir ile çok kolay inildi.
Yok lan. Kolay.
Bunun o kadar değil.
Ay ay aynen ben de sıçıyorum.
Dur abi.
Ben de sıçıyorum.
<laughs> Uçak başladı.
Ben de sıçıyorum. Düzelmem lazım. Düzelmem lazım.
Allah.
Ah be.
Ben süper bir sürücüyüm. Topladım topladım. Ananı. Araba durmuyor.
Gidecek yine.
Vallahi durmuyor.
O kadar hızlı gitmeye gerek yok galiba ya.
Topladım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
<laughs> Gidişe bak, Allah'a emanet.
Ananı sikeyim. <laughs>
Gerçekten döne döne gidiyoruz ya.
Tamam bu kadar hızlı denemeyeceğim.
Döne döne. Topla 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 topla.
Yavaş gideceğim. Enes Batur kaza yaptı.
Enes Batur gerçek kaza bu işte. Hıza basmıyorum. Hıza basmıyorum.
Allah.
Sağa çekiyor. Sağa çek.
Aa, aa, hayattayım.
Sağa git. Sağa git. Sağa git. Sağa git.
Tamam ben bunu da bitirmeye çalışayım. Bu bayağı hasar aldı.
Sağa dön. Sağa dön. Durmuyor araba durmuyor.
<laughs>
Araba durmuyor.
Benim uçağım çok kötü durumda.
Düzeltebilirim. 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 Sıkıntı yok. Çok az kaldı. Aha. Demiştim lan. Ben senin ağzına sıçayım. Ödüm patladı. <laughs> Az kalsın ölüyordum.
Ay sürücü.
Sen beni mi izliyorsun?
Arkandayım.
Ha.
Bununla kolay olur herhalde ya.
Bu yavaş, bu iyi gider.
Şimdi yok mu gelen giden ya? Yok mu bir gelen giden? Neredesiniz?
Geliyorlar abi.
Wow! <laughs> Çarpıyordum da son anda korktum ya.
Aynen kendini öldürdü.
<laughs> Ölürüm diye korktum ya. Durmuyor araba.
Motorla çok kolay oluyor ya.
Araba durmuyor. Abi yüzün terden parlıyor. Evet gerçekten terden parlıyorum ya. Yayın yapmak zor, bir de önümde sürekli bir ışık var.
Şu anda.
Kafam yanıyor.
Geçtim, yoldayım. Yoldayım oğlum, gidiyorum.
Ben motorla yalnız uçarak giderim buradan.
Biraz yavaştı.
Ben motorla glide yaparım lan burada. Gel lan çarpla.
Allah çarpmaya çalıştım.
Ters gidiyordu, ters gidiyordu manyak.
<laughs> Çarpmaya çalıştım olmadı. Bekle ben aşağı geliyorum geliyorum.
Geliyorum. Ağzına sıçayım, beni yoldan çıkardın.
Jet olarak bir daha aşağı indim. Neredesin Kör?
Ananı sikeyim. Ah be. Çok iyi değil miydi?
Tamam gidiyorum şu anda.
Çok iyi değil miydi ya?
Sen git öyle.
Of, glide yapıyordum ya. Oy, uçuyorum.
Ya kimler gelmiyor ki.
Kimsin amına koyayım?
Uçuyorum.
Canım ben ikinciyim.
Uçarak. Ben uçarak aldım yalnız arkadaşlar.
Gidiyorum.
Ben motorla uçtum.
Lan mal.
Hemen sıralamamızı alalım.
Motorla uçuş beyler, motorla.
Çok yaparım dedik.
Al lan al. Alt tarafı bir tersten jet uçurmuşsun ya. Şu mu bu mu ya? Al bak sıfır gidiyorum al.
Altı üstü uçurduk, altı üstü uçurduk, altı üstü.
Al al. Durdu durdu.
Çarptın amına koyayım, çarptın.
Durdu dur durdu. Çalışıyor çalışıyor.
Kontrol edemedim.
Çarptın, kazma.
Çalışıyor çalışıyor. Gidebilirim. Gidebilirim. Gidebilirim.
Gidemezsin, bak şimdi ne yapıyorum ben sana, kal öyle.
Beni itsene ya. <laughs> Geliyor.
Aa.
Beni itsenize Allah aşkına ya.
Bu ne ya, hiçbir şey olmadı. Tam üstüne bineceğim. Amına koydum seni.
Aa, sen sen patlamadın mı?
Oo. Hayır.
<laughs> Bekle geliyorum, bir daha geliyorum.
Allah kahretsin. Senin ben amına koyayım.
Amına koydum onun da. <laughs>
Senin ben amına koyayım. Senin amına koyayım ben.
Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Tiplere bak.
<chuckles>
Geliyorum.
Bak D N F oldu, D N F.
Ya.
Beyler ben bunları hep sikiyordum. Bunlar D N F oluyordu.
Geliyorum.
Benim üstüme attılar o D N F'li. Ben D N F King olarak kaldım. Bunlar, bunlar D N F oldu.
Ha, yayında şimdi gerçekler gözüktü
Geliyorum.
Aynen öyle.
yıllar sonra.
Gerçekler gözüktü yıllar sonra.
İnemedim ki aşağı, D N F olduk vallahi
Aynen öyle. Gördün mü?
Yıllar sonra bu gizem
ya.
Enes aslında böyle ya.
çözüldü.
Ya iki bin yirmi üç.
Of. Neyse.
Nelere kadirsin be.
Kendini ifşa alındı.
Yıldım.
Duyanlara, duymayanlara.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki G T A videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu videoyu YouTube'dan izliyorsan canlı yayınları kaçırmamak için Twitch'ten takip etmeyi unutma. Aşağıda linki var. Bay bay.